Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım, hepiniz güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Evet, Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili Oğlaklar. Şimdi hanede bir kadın, yüzü küçücük, yani böyle geniş bir yüzü yok, hani böyle bir ablak mı derler, öyle bir yüzü yok. Küçük yüzü olan, ağız burun güzel, böyle çizilmiş gibi bir kadın var. Bu kadının bir takım sıkıntıları var. Önünde bir takım sıkıntıları var. Yani bazı şeylerle uğraşıyor olabilir. Bu bir oğlak kadını olarak siz olabilirsiniz. Bazı sıkıntılar vardır önünüzde ya da önünüzü göremiyorsunuz. Yani ben şimdi ne yapacağım? Nasıl bir yol izleyeceğim? İşte okuyorsanız, okulunuz bittiyse nasıl bir iş hayatına atılacağım? Nasıl atılabileceğim? Ya da işte ne bileyim işte evlilikle ilgili bir şeyler olabilir. Nasıl yürüteceğim gibi durumlar var. Bu kadının önünde aşması gereken sıkıntılar var veya sorunlar olabilir, sıkıntılar olabilir ama arkası daha rahat. Çünkü yani ya başarabileceğini düşünüyor ya gerçekten burada bu işi başaracak ya da o sıkıntıları gidecek. Bu parasal anlamda da olabilir. Rahatlayacağı zamanlar var, onu söyleyebilirim. Hanedeki bu kişinin bir kadın bu dediğim gibi. Sanki böyle o genç birisi değil ama bu. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir yerde bir sıkıntı var. Yani sıkılıyorsunuz. Bu bir bina gibi düşünün. Oturduğunuz evde ailenizle ilgili bir sıkıntınız var. Binada başka birileri var. Komşularla ilgili bir sorun olabilir veya iş çevrenizde, iş yerinizde o iş arkadaşlarınız olabilir. Bazı böyle hani haddini bilmez insanlar var sanki buralarda ya da işte sizinle ilgili negatif ya da sizin arkanızdan konuşanlar olabilir. Bunu duyabilirsiniz. Buna gerçekten sinirlenebilirsiniz. Yani burada bir konuşmalar var ve bunları duyacaksınız. Onu söyleyeyim size.
Bu şu da olabilir bakın. Otorite figürü. Çalışıyorsunuz, patronunuz. İşte ne bileyim genç bir oğlak burcusunuz. Evde işte babanız, anneniz, illaki otorite figürü hani bir erkekten de bahsetmiyoruz. Bunun olma ihtimali de var ama ne bileyim evde otoriter annenizdir. Ya da ne bileyim eşiniz, evliyseniz hangi bir otorite figürü ve size devamlı böyle sizi baskılamaya çalışan birisi varmış gibi. Ama bunun yanında siz de birilerine böyle onu yap bunu yap diye baskılıyorsunuz. Bir şeye üzüleceksiniz ya, tüh diyeceksiniz. Ay niye bunu yapmadım? Ay niye bu böyle oldu? Ay niye böyle bir pişmanlığınız ve bunu dile getireceksiniz aslında. Bunun dışında bakın bunun dışında sanki bilmiyorum hani bulunduğunuz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum. Türkiye, yurt dışı veya çoğunluk Türkiye'dir mutlaka ama farklı bir yer, farklı bir yere gitme ihtimaliniz çok fazla. Yani ne bileyim başka bir ülke, işte belki de hani yani bize birazcık sanki böyle çok uzak bir yer değil gibi bir garip bir yer çıkmış. Böyle ada gibi düşünün. Böyle bir yere gitme ihtimaliniz mi var acaba? Kıbrıs mı? Kıbrıs'ta bir bağlantınız var mı mesela? O harfleri gördüğüm gibi ama. Bakın birisi var. Bu siz misiniz bilmiyorum. Oğlak pek böyle değildir aslında ama gerçi çevreyi, aileyi dinler ama Oğlak genelde böyle çok böyle dolduruşa gelen bir burç değildir. Birisi bir manipülasyona geliyor ya da birisi art niyetli insanların dediklerini yapabilme şansı var. Bakın çocuğunuz varsa çocuğunuza karşı dikkatli olun. İşe yaramaz arkadaşları vardır, bazı alışkanlıkları vardır. Yani bunlarla sonra muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. İşte kardeşiniz vardır belki. Yani hani bir söz var ya, hani bazı anne babalar genelde onu söyler, arkadaş kurbanı gibi bir şey. Bu sadece onlarla değil. Demek ki bir şeyler eksik ki o tarafa kayıyor ya da işte bir şeyler eksik, ilgi, sevgi o da olabilir. Bunun için söylemiyorum. Buradaki kişi sanki o kişi çok da o bilinçsiz de yapabilir. Hadi gel şuraya gidelim der, bir şey yaşanabilir orada arkadaşı. Mesela birazcık sanki böyle bir nasıl söyleyeyim, birazcık birinden etkilenen, bu etkileyen kişi iyi niyetli değil ama tam etkilensin de iyi niyetli birisi değil. Böyle bir durum var. Buna şahit olabilirsiniz ya da bunu öğrenebilirsiniz. Veya Bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Böyle çetrefilli bir şeylerle uğraşacaksınız. Bakın işte ne bileyim çözülmeyen bir şeyler. Hani belki bir dava var, sürüyor, sürüyor, sürüyor. Bununla ilgili tekrar bir hareketlilik olabilir. Sonunda evet çözülecek ve burada sanki bunun için rahatlama zamanınızda E ve A harfi varmış gibi. Ben şimdi hangi ayda var diye düşündüm de o yüzden. Bilmiyorum, bu bir gün de olabilir. Sanki burada böyle bir haber alacaksınız. Yani hayatınızda böyle dolaşmış, çözülmemiş bir durum varsa, bekliyorsanız bununla ilgili haber alabilirsiniz. Yurt dışı seyahatiniz olma ihtimali fazla. Bir yurt dışı var. Siz taşınmak mı istiyorsunuz? Ya da böyle bir niyetiniz yoksa bekarsanız evlilik mi istiyorsunuz? Ya da böyle bir şey var ya, böyle hani yeni bir aile kurma, yeni bir ev çıkmış. Ama sanki nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu küçük bir yer burası. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela örnek veriyorum sadece. İşte siz işte genç bir bireysiniz. Ailenizle oturuyorsunuz. Ailenizle oturduğu yer büyük. 3+1, 2+1 falan böyle daha büyük de olabilir. Yani bu sadece bir örnek. Siz ne bileyim belki başka yerde çalışacaksınız. Kendinize ev tutacaksınız. Burası küçük olacak. İşte 1+1 böyle 1+0 gibi sanki minicik bir ev çıkmış. Bilmiyorum hani evlenip belki biriyle böyle ilk başta böyle bir yerde yaşamaya başlayacaksınız. Minik bir ev çıkmış. Küçük. Yani belki hayatınızı geçirdiğiniz yer neyse, belki aile evi olabilir ya da başka bir şey ya da şu olabilir. Kiradasınız. Daha küçük bir eve geçebilirsiniz. Bir ev çıkmış, daha küçük, minicik bir ev. Ama daha böyle sanki burada ne var biliyor musunuz? Bu küçük ev şey değil. Ha, belki de bir ev alacaksınız. Küçük müçük kendi <laughs> eviniz olacak. Şık bir yer ama onu söyleyeceğim. Yani şık, temiz, etrafı böyle açık, böyle daha böyle rahatlayacağınız bir ev. Minnacık bir ev çıkmış burada. Onu gördüm. Daha da büyüğü olsun inşallah ama ben küçücük bir ev gördüm. Mide ile ilgili rahatsızlığınız olabilir mi? Mide. Bir de bakın kim araba kullanıyor? Araba kullanan birinin araba ile ilgili bir ufak sorunu olabilir. Bir araba çıkmış ama bu araba böyle sanki arabanın üstü yok gibi, altı varmış gibi bir garip. Ya arıza gibi bir şey araba varsa ya da işte dikkat edilmesi gerekiyor belki de.
Ya kesinlikle şöyle diyeceksiniz. Ya demin dedim. Tüh ya yazık. İşte öyle gayri ihtiyar dersiniz ya, bir haber duyarsınız. Tüh ya öyle mi oldu falan böyle şeyleri duyacaksınız aslında. Belki de bu hani bir niye öyle oldu ya da acımak gibi bir duygu olabilir söylediğiniz şey. Evet, dediğim gibi hanedeki bu kişi bu önündeki sıkıntıları atlatacak. Bu belki sizsiniz, bir sıkıntı var ya da önünüzü göremiyorsunuz. Bu açılacak, merak etmeyin. Rahatlayacaksınız. Zaten bakın arkanızda daha rahat, ferah bir zaman var aslında. Şu anda belki bu duygu içerisinde olabilirsiniz. Rahatlayacaksınız. Bazılarınız kandırılabilir. Yani işte ne bileyim yanınızdaki çalışanınız sizi kandırabilir ya da ne bileyim, parayla ilgili bir yanlış yapabilir. İşte kiracınız var, ödemeden kaçabilir. Böyle bir parayla ilgili kandırılma, bir aldatılma durumunuz olabilir. Borç verdiniz, bekleyin bekleyin gelmiyor olabilir. Yani bir parayla ilgili biraz siz eksiğe düşebilirsiniz. Yani hata yapmış olan birisi var gibi duruyor. Bilmiyorum, bu sıkıntınız belki de ondandır. Bir sıkıntı var içinizde. Önünüzde daha doğrusu, bunu aşmak istiyorsunuz. Ya biraz da böyle hani bununla ilgili hem üzülüyorsunuz hem şeysiniz, her şeyde bir hayır var mı diyorsunuz. Bir şeydesiniz aslında hani bu parayla ilgili konularda. Ya da yakınınız olabilir, bu kadar serzenişte bulunmuyorsunuz gibi ama sizi zorluyor, onu söyleyebilirim. Küçük bir para daha alacaksınız. Yani arkanıza bir miktar daha henüz almadığınız ama en yakın zamanda alacağınız küçük bir miktar para da var sevgili oğlaklar. Bir şey söyleyeyim mi size? Birçok Oğlak Burcu için, demin yanlış bir burç söylemedim inşallah. Birçok Oğlak Burcu için sanki böyle ya işte gönlümdeki şey gerçekleşti diyebilirsiniz. Bekarsanız kim ne istiyorsa, mesela eş istiyorsanız aa işte gönlümdeki gibi biriyle karşılaştım, tanıştım, eğleniyorum diyebilirsiniz. İstediğim gibi gönlünüze göre, hani Allah gönlünüze göre verecek diyebilirsiniz. Sanki böyle bir şey var ve sanki böyle eğlenecek olan arkadaşlar için ya da hayatınızda kimse yok, tanışacağınız kişi biraz daha böyle sanki sizi nasıl söyleyeyim el üstünde tutacak biri olma ihtimali fazla. Biraz gururlu biri olma ihtimali de fazla ama böyle Yani çekip çevirecek, yani kadınsa o kadınsılık enerjisine sahip, erkekse erkek enerjisine sahip biri olacak. Böyle birisi. Yani bir de bakın bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Belki de maddi anlamda güçlü biri de olabilir. Hayatınıza girecek olan kişi sevgili oğlaklar. Evet, güzel bir hafta olsun. Her ne istiyorsunuz o gerçekleşsin inşallah. Hoşça kalın.